Örgü Köşesi kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapım aşamasını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretine tıklarsanız hem paylaşmış olduğum yeni videolardan anında haberdar olursunuz hem de bana destek olmuş olursunuz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şöyle videoyu geçmeden şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle ilmek çıkarmakla başlıyoruz. Bu şekilde ipi parmağıma doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 10 ve 10'un katları artı 2 kenar ilmeğinden oluşuyor. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. Evet, ben ilmeklerimi tamamlayıp geliyorum. Ben şöyle ilmeklerimi tamamladım. İki model üzerinden anlatım yapacağım size. Burada şu anda 22 ilmek var. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Başlamadan buraya şöyle bir tane düğümümü atıyorum. Şöyle fazlalık ipimizi de alalım ve başlayalım. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Siz dilediğiniz lastiği modelin alt kısmına uygulayabilirsiniz. Bir sıra ters öreceğim. Şöyle ilk sıra olduğu için kenar ilmeğini de ördüm. Dediğim gibi bir sıra ters öreceğim. Ön yüzden modelimin kurulumuna geçeceğim. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle bir sıra ters örgümü ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve modeli kurmaya başlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm kenar ilmeğinden sonra. Bir artırma yapıyorum. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle sola doğru yatırıyorum. 2 ilmeğimi şöyle bir ilmeğe düşürüyorum. İlmek sayımız yine aynı. Burada artırma yaptık. Burada eksiltme yaptık. Tekrar bir artırma yapıyorum. Bu işlemi peş peşe iki kez yapıyoruz. Yine ilmeklerimin yönünü düzelttim. Benim tamamıyla ip atma şekliyle alakalı ilmeklerimin yönü. Eğer sizinkiler düzgünse düzeltmenize gerek yok. 2 ilmeğimi yine bir ilmeğe düşürdüm keserek. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Burası bir model. Tekrar model kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kesim yaptım şöyle. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini de düz ördüm burada. Ön yüzden modelimizi kurmuş olduk. Modelin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğinden sonra arka yüzde bütün ilmeklerimizi ters örüyoruz. Modelin arka yüzünde herhangi bir işlem yok. Model bitene kadar ilmekler arka yüzde sadece ters örülüyor. Modelimiz ön yüzden kuruluyor. Arka yüzü dediğim gibi ters örgüden ibaret. Evet, sıramı tamamlayıp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, bu sefer 4 ilmek düz örüyorum. Burada bir artırma yapıyorum. Yine sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak bir kesim yapıyorum. Tekrar bir arttırma yaparak sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak bir kesim daha yapıyorum şöyle. İpi benden yana aldım. Burada şimdi bu ilmeğimi de ters öreceğiz. Bu sefer iki tane ters ilmeğimiz olacak burada. 2 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Burası yine bir model. Devam ediyorum. 1, 2, 3, yine 4 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeğimi kestim. Bir arttırma yaptım. Tekrar sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kestim. İpi benden yana aldım. Bu ilmeğimi de ters örüyorum. Ters ilmeğimi de ters ördüm. Yani iki ilmek ters örmüş oldum. Kenar ilmeğini de düz örüyorum. Evet. Arka yüzde ilmeklerim dediğim gibi sürekli ters örülüyor. Arka sıraya geçip geliyorum ben. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimin ön yüzündeyim ve devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, bu sefer 3 ilmek düz örüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak ikisini birlikte kesiyorum. Tekrar bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak iki ilmeğimi birlikte kesiyorum yine. İpi benden yana aldım. Bu sefer 3 tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. Burası bir modelimiz. İpimi arkaya aldım.
Yine 1, 2, 3 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini sola doğru yatırarak kesmiş oldum. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yine şöyle yönlerini sola doğru yatırdım. İkisini birlikte ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini burada düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Devam ediyorum. Modelimin ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz örüyorum bu sefer. Bir arttırma yapıyorum. Yine sıradaki ilmeklerimin şöyle yönlerini düzelttikten sonra 2 ilmeği bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım yine. Tekrar aynı işlem. Bu işlemi her seferinde iki kez peş peşe yapıyoruz. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine 1, 2 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini şöyle düzelttim. 2 ilmeği bir ilmeğe düşürdüm. Tekrar arttırmamı yaptım. Sıradaki iki ilmeğimi şöyle bir ilmeğe düşürdüm. İkisini birlikte örerek ipi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini de düz ördüm. Arka yüzde ilmeklerimi ters örüp geliyorum. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Modelimiz yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra bu sefer bir tane düz örüyorum artık. Modelimiz bitiyor. Buradaki düz ilmekler bitince modelimiz bitecek. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini yine çevirerek ikisini bir ilmeğe düşürdüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek iki ilmeğimi bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Yine bir ilmek düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini düzelterek ikisini keserek bir ilmeğe düşürüyorum. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek şöyle iki ilmeğimi ördüm ve bir ilmeğe düşürdüm. İpi benden yana aldım. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Kenar ilmeğini düz ördüm. Modelimin arka yüzünde ve son sırasındayım. Bu sırayla birlikte bir modeli bitirmiş oluyoruz. Sıramı tamamlayıp geliyorum. Evet, modelimizi bir kez kurduk. Bakın modelimiz bu şekilde. Gayet şık bir model. Şimdi modelimizin ikinci modelin birinci sırasını birlikte kuralım ki kafanız karışmasın. Birinci sırasını birlikte geçelim. Ondan sonra devam etmeyeceğim ama. Şöyle ilk başta yaptığımız gibi kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz örüyorum. Bir arttırıyorum. Sıradaki iki ilmeğin yönlerini düzelterek sola doğru kesiyorum. Tekrar arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek sola doğru kestim. İpi benden yana aldım. Bir ilmek ters ördüm. Burası bir modelimiz. Dediğim gibi tekrar model kuruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5 ilmek düz ördüm. Bir arttırdım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek sola doğru bir kesim yaptım. Bir arttırma daha yaptım. Sıradaki iki ilmeğimin yönlerini düzelterek tekrar sola doğru bir kesim yaptım. Bir ilmek ters örüp kenar ilmeğini düz ördüm. Evet. İkinci modelimizin birinci sırasında birlikte kurduk. Daha fazla devam etmeyeceğim. Eğer takıldığınız yer olursa videoyu başa sararak buradan devam edebilirsiniz. Çünkü şu anda tekrar yapacağız. Kamera arkasında modeli ben lastik üzerinde ve de büyük bir parçada denedim. Bir de onu göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali ve de lastik üzerindeki hali. Ben burada alt kısmına bir düz bir ters lastik geçtim. Modelimin arka yüzü de bu şekilde. Evet, şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden anne yeleği örebilirsiniz. Yine yazlık örgülerinizde kullanabilirsiniz. Koton iplerde, yazlık bluzlarınızda. Çocuk yeleklerinde, süeterlerinde birçok yerde değerlendirebileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur. Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.